Ömer Seyfettin'in diyetini ödeme. Ben de bunu hatırlatan bir paylaşım yaptım. Biraz sonra oraya gelecek ama özellikle eşlerin çay e, şeyini konuşmamız lazım. O tweet'i konuşmamız lazım. Ve bu arada Elif Serap Gürkan Kocaeli'dendir. Meral Hanım değil miydi? İzmit'e geldiğinde bağıra bağıra ömrümün sonuna kadar Kılıçdaroğlu'na minnet duyacağım. Çocuklarıma da vasiyet ettim diyen diye soruyor. Şimdi C H P'deki on beş milletvekilinin keşke istemeseydim, diyet ödemekle kurtulamıyorum falan modlarında ya şu anda Meral Akşener hanımefendi. Peki o zaman Meral Hanım soruyor. Elif Serap Gürkan diyor ki sorarak. Meral Hanım değil miydi İzmit'e geldiğinde? Burada bunu söyledi. Şahidi çok. Açık açık mitingde söyledi çünkü. İzmit'e geldiğinde